Biraz önce Nuri Aslan'ın duygularını paylaşmamak elde değil. 13-14 yaşlarında Dikili Dostluk ve Barış Festivali'nde Zülfü Livaneli'yi dinleyebilmek için yatılı okul arkadaşlarımla birlikte kurduğumuz çadırdan tören alanına gittiğimiz o gündeki heyecanı şimdi bir kez daha kalbimde hissediyorum. Ayrıca 19 Mart'tan bugüne kadar Saraçhane'de önce 7 gün 7 gece, sonra bir Anadolu'da bir İstanbul'daki özgürlük için, adalet için yaptığımız eylemlerde hep Zülfü Livaneli var, Yiğidim Aslanım var. Ya kendi ağzından ya rahmetli Volkan Konak'ın ağzından, ama o Yiğidim Aslanım hem Silivri'deki ve Türkiye'nin dört bir yanındaki haram yemeden, tek bir cana kıymadan hepimiz adına yatan dostlarımıza, yoldaşlarımıza umut oluyor, güç veriyor, direnç veriyor. Hem de bizim direnme azmimizi arttırıyor. Harika bir sunumla buraya davet edildi. Benim için Merhaba siyasi hayatımın en kritik şarkısı. Ey Özgürlük bizim ailenin şarkısı. Yiğidim Aslanım, Ekrem Başkan'ın ve bütün dostlarımızın şarkısı. Bir gün adayı okuyarak ben tanıdım Zülfü Livaneli'nin yazar yönünü. Abdülhamit'i ondan okudum. Halen daha ne kadar farklı bir bakış açısının, ne kadar duru bir bakış açısının önemli olduğunu, farklı bakabilmenin ne demek olduğunu gördük. İyi ki, iyi ki Zülfü Livaneli var. İyi ki dostluğun, barışın ve kardeşliğin böyle bir temsilcisi var. Ona ödül vermiş olmak haddimize değil, ona ödül vermek benim için ödüllerin en büyüğü. Çok teşekkür ediyorum.
Her ödül alınca insan teşekkür eder elbette. Bu teşekkür de tabii ki bir borçtur. Ama bazen bu teşekkür çok kalbi bir teşekkür olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben 10 yaşında Aleviliğe aşık oldum. Tek taraflı bir aşktı bu. Fakat sonra Türkiye'deki Alevi canlar beni çok destekledi. İçerideyken, dışarıdayken, yasaklıyken, her türlü belaya uğramışken beni hep Alevi dinleyiciler, Alevi dostlar, canlar ayakta tuttu. Dolayısıyla ben bir teşekkür borçluyum.
Ve benim gönül verdiğim Alevi inancı bugün beni ödüllendirerek neredeyse bir resmi kabul yapmış oluyor. Onunla da çok gurur duyuyorum. Ben çünkü gönül Alevisiyim. Sevgili Genel Başkan'ın bu sözleri de çok duygulandırıcı. Hakikaten o iyi ki Zülfü Livaneli var dedi ama ben bütün kalbimle diyorum ki iyi ki özgürlük şarkısını Türkiye'de terennüm eden Özgür Özel var ve CHP'nin başkanı olarak bu büyük özgürlük mücadelesini yürütüyor. Çünkü Türkiye'nin sanatçıları vardır. Sanatçı bakımından eksik değiliz. İşte Erdal Erzincan'ımız var, diğer sanatçılarımız, yazarlarımız ve Nazım'ın dediği gibi şiirinde ilk insan eli ilk mağaraya, ilk bizonu çizdiğinden beri bir ulu ırmak akıyor. Bu ırmağın içinde yıkanıyoruz biz. Bu ne insanlık ırmağı. İnsanlık eşittir empati. Empati eşittir vicdan. Ve bu dünyada yalnız Türkiye'de değil, vicdanı olan herkes Alevidir. Vicdan Alevilik demektir. Alevilik vicdan demektir. Ben de bu yolun yolcusu olarak gurur duyuyorum. Komiteye ve seçici kurula çok teşekkür ederim. Beni önerdikleri için Alevi Bektaşi Derneklerine çok mutluyum, çok huzurluyum ve Özgür Özel'in büyük mücadelesi Ekrem İmamoğlu'nun, dostumuzun, kardeşimin mücadelesiyle birleşti ve diğer arkadaşlarımız da çok önemli bir yere doğru gidiyor ve umarım daha aydınlık günlerde görüşürüz.
Çok teşekkür ediyoruz.